Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda nesnelerimizi tanımlamıştık, değişkenlerimizi atamıştık. Ardından dışarıdan resim import ederek onları sistemimize aktarmıştık. Peki bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bugünkü videomuzda da buradaki borularımızı, pipe'larımızı yerleştireceğiz. Ardından buradaki fırınlarımızı koyacağız. Sonrasında buradaki göstergemizi, butonları, buradaki göstergeyi koyacağız. Butonlarımızı belirleyeceğiz. Toggle buton yapacağız buradaki. Şimdi isterseniz başlayalım. İlk başta buradaki fırınları yerleştirmekle başlayalım. Buradaki fırını yerleştirmek için ilk başta rectangle'ımızı seçiyoruz ve buraya bir tane dikdörtgen atıyoruz. Aldık. Şimdi rectangle'ın dışında bir çizgi var. Bu çizgiyi bir ilk önce yok edelim. Buradan çarpıya bastığımız zaman, color'ın altındaki çarpıya bastığımız zaman çizgi yok olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi yok oldu şu an. Şimdi içindeki rengi değiştirelim. İçindeki renk bizim resmimizde kırmızıydı. Biz de buradan gelip buradan kırmızıyı seçelim. Ardından içinde zaman fill otomatik tuş geldi. İçini doldur seçeneği geldi ve uygula diyelim. Şu an gördüğünüz gibi içi doldu. Tamam diyelim. Şimdi bundan 4 tane yapmamız lazım. Şu an 4 tane yaptık. Bunların aralarını şimdi belirleyelim. 3 olmuş. Bunu da 3 şöyle yapalım. Bunu böyle getirelim. Ve ardından bunları seçiyoruz. Şimdi bunları düzenlemek için hepsini seçip yukarıdan Arrange sekmesine gelip buradan Align diyoruz. Ve ardından buradan Center diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an hepsi oldu. Tekrar yapalım. Center dedik vertical şekilde. Horizontal dediğimiz zaman hepsini ortaya getiriyor, birleştiriyor. Biz vertical kısmına center diyeceğiz ve hepsini aynı hizaya getirecek. OK dediğimiz zaman hepsi aynı hizaya geldi. Şimdi bunları şöyle seçip şöyle kaydıralım. Bakalım resmimizde de evet biraz daha solda olması lazım. Şöyle kaydıralım biraz daha. Şu an gördüğünüz gibi resimdeki gibi oldu. Şimdi aralarında burada duvarlar konulmuş fırınların arasına. Bu duvarları bu ayırmak için birbirinden bu kutuları yeni rectangle belirleyerek bunları ayıralım birbirinden. Yeni rectangle seçiyorum buradan. Şöyle arasına gelecek şekilde şöyle bir duvar seçiyorum. Bunu tekrardan bu çizgisini kaldıralım. Buradan gelelim. Kaldıralım. Fill içini dolduralım. Ve rengini buradan kahverengi seçelim. Şimdi burada dedim. Şimdi buradaki kahverengi içinde bir dolgu var gördüğünüz gibi. Bizimkinde yok. Peki bunu nasıl ayarlıyoruz? Bunu ayarlamak için sağda bu General'ın altında 3D Effects görüyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burada Raised, Lowered, Embossed ve Shoved olarak işte biz bunu gölgelendirme. Biz Raised seçelim. Yani dolgu olsun, yükselen bir kenar olsun. Bunun için buradan beyazı seçtiği zaman otomatik beyaz geldi. Uygula diyelim direkt. Biraz ince oldu. Bunu bir tık kalınlaştıralım. 2 yapalım. Uygula diyelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi geldi. Kalınlaştı biraz daha ve alçan kenarı gri oldu. Asıl dolgusu beyaz oldu. Şimdi tamam diyelim. Şu an böyle duvara koyduk. Bize buna toplam 5 tane lazımdı. Bunu tekrardan copy paste yaparak diğer yerlere yerleştirelim. Şu an gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdik. Tekrardan bunu seçip arrange diyelim, align diyelim ve center direkt bunların boylarını düzenleyelim. Boylarını şu an düzenledik. OK dedik. Hatta şöyle yapabiliriz. Bu tam sınırına getiririz bunları. Şöyle yaptık mı biraz daha geniş olacaktır. Tekrar bunu düzenleyelim. Şöyle yapalım. Bunun şu an niye tam seçemiyorum? Onu size söyleyeyim. Şu an mesela farkındaysanız tam konduramıyorum yerlerine. Bunun sebebi de bu videoya geldiğimiz zaman bu Snap to Grid'in işaretli olup olmaması. Buna dikkat etmemiz lazım. Şu an mesela daha serbest şekilde yerleştirebiliyorum şu an. Yaptım. Bunu da yapıyorum şöyle. Bunu da şöyle yapayım tekrardan. Buraya bir tık kaydırabilirim şöyle. Tekrar seçip buradan düzenleyip center diyelim. Düzenleyelim. Şurayı seçtik. Bunu biraz daha kaydırdık buraya. Ben yine düzenleyelim, birazcık kaydı. Şu an hepsi belli bir hizada oldu ve düzenli oldu. Tekrardan resmimize geliyorum. Baktığımız zaman burada pipe'ım. Şimdi pipe'lara koymaya başladım. Pipe'lar nasıl konuyor? Şimdi size açısından bir tane aşağı feed pump olarak bir tane boru gelmiş. Hemen boruyu sistemimizde biz de yapalım. Burada sağda bir tane de şuraya koymayı unuttuk. Onu hemen koyalım. Geldik ve koyduk. Şimdi sağda burada gördüğünüz gibi bir pipe var. Bu pipe'a basıyoruz. Şimdi bunu yaparken de bastığımız yerden itibaren elimizi çekmememiz lazım. Şimdi elimi çekmedim. Çekip bıraktığım zaman hemen farklı bir pipe açılıyor. Bir tane daha farklı düzeyde. Onu da seçtim. Buraya geldim ve buradan bir tane çapraz çıktı ve buraya kondurdum. Sonra çift tıkladım ve pipe'ı seçmiş oldum. Şimdi burada pipe'ın buradan rengini seçelim. Bu olsun. Uygula diyelim. Gördüğünüz gibi şu an pipe'ımızı renklendirdik ve düşen kenara bu alttaki dolgusu da biraz daha kapalı oldu ve borumuz belirginleşti ve ardından tamam diyelim. Şöyle pipe'ımızı şu an koyduk. Şimdi mesela bir tane de şu aralardaki bu üçgen başlıklı pipe'larımızı yapalım. Şimdi bunu yapmak için tekrardan pipe seçiyoruz. Şu altta yapalım bir tane şöyle küçük. Geldik. Bir tane de şöyle koyduk. Aşağı indirdik.
Ama buradan başlamamız lazım. Bir daha yapıyoruz. Geldik. Üçgen bir başlık oluşturduk şurada. Ardından aşağı indik. Şimdi buradan rengimizi seçelim. Tamam dedik. Görmüş olduğunuz şu an koymuş olduk. Şimdi bunları copy paste yaparak yan yana koyalım bunları. Şu ince olduğu için şöyle seçmem lazım. Bir tanesini buraya getirdim. Bir tanesini buraya getirdim. Bir tanesini buraya, ardından buraya getirip koydum. Şimdi kısa yol olarak mesela bunun aynısı bir de karşı tarafta var. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için de bu yukarıda yine arrange kısmına gelip buradan mirror dediğimiz zaman buradan vertical diyoruz. Vertical düzeyde ekseninde şu an bunu ters çevirdi. OK dedik. Bunu yukarı koyduk. Böyle seçelim bunu da. Şimdi bunları da düzenleyelim tekrardan böyle arrange dedik, yine align dedik. Buradan center dedik. OK dedik. Bunlar da oldu. Şimdi alttakilere diyelim. Center diyelim. Tamam. Şu an hepsi aynı hizada. Bunları burada görmüş olduğunuz kısa yolla yaptık. Bu pipe'lerin şu an hepsini yapmayacağım, zaman kaybı olmasın diye. Şimdi burada diğer buradaki görselimize geçelim. Örnek olarak bu silo karışımının içindeki ve asfalt karışımının içindeki pervaneleri koyalım. Peki bunları nasıl koyuyoruz? Size tekrardan geri geldik. Şimdi burada sembol set diye bir tuşumuz var. Burada. Bu sembol sete tıklayıp bunun üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizim önümüze bir sekme açılıyor. Bu sekmede şimdi ben bu koyacağım pervanenin aynı zamanda animasyon şeklinde olmasını istiyorum. Bu animasyon şeklinde olması için de bu type kısmının aşağısında array kısmına geliyorum. Ve buradan çift tıklayıp yeni sekme açılıyor. Buradan kütüphanemiz var. Bu kütüphanemizde birden fazla görmüş olduğunuz gibi sekme var. Tekrar burada pumps'lar var, ışıklar, ledler var, light'lar var, kompresörler var. Biz burada agitator kısmına gelip agitator 30'u tıklıyoruz ve buradan da şu an mesela off konumunu, şu an mesela off'a tıkladım. Burası şu an off kısmı. Off kısmındakini gri seçiyorum. Hani rengi değişmesin, gri olsun diyorum. OK'ye tıklıyorum ve burası şu an olsun, gri oldu. Şimdi Buradaki on kısmındaki pervanemizi belirleyeceğiz. Bunun için tekrar 30'a geliyorum. Buradan da green'e tıklıyorum. Şimdi buradaki ekstra bir şey var. Şimdi simülasyon olması için burada şu 2 olmuş olduğu göre mesela position 1 diyeceğiz. Buraya position 2 diyeceğiz. Buraya da position 3 diyeceğiz. Şimdi bunu niye yaptım? Burada biz 10 yaptıktan sonra pervanemizi buradaki 1, 2, 3, 4'ü peş peşe getirip bizim burada bunları peş peşe getirip video haline, simülasyon gibi olması lazım. Bunları peş peşe bir resimde getirdiği zaman hani aynı video mantığı gibi bu dört kareyi birbirine ardına koyarak bir video simülasyon etkisi yaratacak. Ardından şimdi ben bunu ne zaman başlatmak istiyorum? Peki bunu seçmem lazım. Array Expression kısmından buraya geliyorum ve insert tag diyorum. Düzeltiyorum. Animate kısmına geliyorum. Animate kısmına gelip buradan zaten aynı array kısmından bunların hepsi burada çıktı zaten otomatik olarak. Animate kısmına geldikten sonra, çünkü animasyon yapmak istiyordum. Buraya geldikten sonra buradan Animated When, hani ne zaman animasyon başlasın kısmına gelip buradan insert tag diyorum ve buradan bizim Agitator Silo PV'mizi seçiyoruz. Yani pervaneyi biz hani dijital olarak belirlemiştik buradaki değişkeni biliyorsunuz. Bu değişken on veya off olduğu zaman, yani 1 veya 0 true false olduğu zaman başlasın diyorum ve bunu OK tıklıyorum. Ve ardından tamam diyorum. Ve şimdi bunu içine yerleştirelim. Biraz daha büyütelim. Şöyle içine koyalım. Şu an içine oturdu. Biraz daha şöyle büyüttük mü tam olarak geldi. Biraz daha aşağı indirelim böyle pervaneyi. Şu an pervane oturdu. Şimdi aynı şekilde bu pervane bir de alfas karıştırıcının içinde var. Bir de buraya koyalım aynısını. Tekrardan buradan sembol sete geliyorum. İçine tıklıyorum. Açılan sekmede tekrardan animate kısmına geliyorum. Burada off sekmesinde tekrardan buraya gelip en yukarıdan Agitator 15 seçiyorum bu sefer. Niye bunu seçiyorum? Çünkü daha küçük bir kazan. O yüzden Agitator 15 kısmına geliyorum. Buradan tekrar gri seçiyorum off kısmında. Frame 1 kısmına gelip buradan Agitator 15'e basıp green'i seçiyorum. Ardından position 1, position 2 ve position 3'ü seçerek bunları onaylıyorum. Peki bu ne zaman başlayacak? Bu da bizim Agitator Asphalt PV oldu, hani true olduğu zaman başlayacak. O yüzden bunu buradan seçiyorum ve OK'ye basıyorum. Şu an bunu da eklemiş olduk ve tamam dedik. Artık bizim silo ve Alfas'ın içindeki pervanemiz hazır. Bunu buraya yerleştiriyorum. Tam ortasına böyle gelecek şekilde yerleştirdim. Tamam dedik. Şimdi bunları bir save edelim. Ve ardından compile yapalım. Bir hata var mı yok mu onu ölçelim. Şu an save ettik. Geliyorum, compile diyorum.
Şu an bir hatamız gözükmüyor. Şimdi bu koyduğumuz pervaneleri çalıştıralım ve çalışıp çalışmadığına bakalım. Bu için ne yapmam lazım? Buton koymam lazım. Şimdi buton bir tane şuraya koyayım. Koydum butonumuzu. Bu bizim on butonumuz olsun. Yazısı biraz küçük oldu. Bunu büyütelim buna. Bold yapalım. 12 yapalım. Şu an okunur ve daha büyük bir yazı oldu. Tamamdır. Şimdi bizim bunu aynı şekilde bir input değeri atamamız lazım. Down action modunu down seçelim. Hani bastığımız anda direkt enerjilensin. Aynı zamanda down command'i koymamız lazım. Bunu şimdi tekrardan buraya giriyorum. Insert tag diyorum. Ve buradan ne zaman bizim butonumuz bastığımız zaman ne çalışacak onu seçmem lazım. Buradan gelip Agitator Silo PV seçiyorum ve OK diyorum. Ardından tamam'a tıklıyorum. Bu butondan bir de off yapmam lazım aynı şekilde. Bir tane daha buton koyuyorum buraya. Hatta aynı şekilde olsun diye bunu kopyalayıp copy paste yapacağım. Aynı büyüklükte olsun diye. Buraya geldim tekrardan. Aynı zamanda ne olduğu zaman hani bir de butonun bir true false olduğunu belirlemem lazım. Burada eşittir 0 demem lazım. Bunu yerine koymayı unutmuştuk. Burada koyuyoruz. Yapısına geliyorum. Buraya da off yazıyorum. Tamam dedik. Tabi içine geldik. Buradaki şeye de eşittir 1 demem lazım. Şu an bunları da değişkenimize atadık değerlerini. Şimdi artık buradaki tuşumuz hazır. Aynı zamanda bu gördüğünüz gibi burada bir alfas karıştırıcının tuşu var. Burada toggle butonu. Şimdi buraya bir toggle butonu oluşturmam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Buraya bir buton koyuyorum. Buna direkt on, off diyeyim. Yazısını büyüteyim. Şimdi input'a geldim. Şimdi burada input'tan sonra up command kısmına benim toggle butonu oluşturmam lazım. Bunun için buraya basıp insert function diyorum. Function geldiğim zaman da şimdi burada benim yani gördüğünüz gibi onlarca oluşturulmuş hazır fonksiyonlarım var. Fakat burada gördüğünüz gibi bir toggle butonu yok. Hemen bakalım var mı diye tekrardan. Bayağı sistem hazırlanmış. Burada fonksiyonlarımız hazır bir şekilde var. Gördüğünüz gibi TM'den sonra trace mesajı geçiyor. Bizim burada bir toggle butonumuz yok. Bunu bizim yapmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Buraya toggle yazıyorum. Parantez açıyorum. Ve ardından insert tag diyerek benim burada değerimi belirliyorum. Burada değerim ne zaten benim alfas'tı. Alfas seçiyorum ve parantezi kapatıyorum. Ardından burada seçebiliriz. Şu an şeyimiz gitti bizim. Tekrardan buraya değerimizi atayalım.
Buradan function tag diyelim. Seçelim ve kapatalım. Tamam dedik. Şimdi artık buraya tagımızı atadık. Şimdi bunların çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz lazım. Bunun için de tekrar save ediyorum. Hayır, tekrardan compile diyorum, bir sorun var mı yok mu diye. Şu an sorun gözükmüyor. Ardından file tekrardan run'a basıyorum ve sistemi çalıştırıyorum. Buradan continue diyoruz. Tamam diyoruz. Ve sistemimiz şu an açıldı. Ben tekrar pulse seçiyorum. Ve bakıyorum ki açılacak mı? Ona bastım butonumuza şu an çalışıyor. Bir kez bastığımızdan durması lazım. Ve durdu. Şimdi aynısını bir de silo tankımızda deneyelim. Ona basıyorum. Çalıştı. Off'a basıyorum ve duruyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi butonlarımız çalışıyor. Koyduğumuz pervanelerimiz de şu an aktif durumda, bir sıkıntı yok. Ve bunu kapatabiliriz şimdi. Şunun içindeki pervanemizin boyunu bir kez daha ayarlayalım şöyle. Tamam, şu an boyu gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi de butonumuzu belirledik. Buradaki pervanelerimizi koyduk. Onlar çalışıyor. Toggle butonu yaptık bir tane. Şimdi bir de buradaki fırınımızın içine gelelim. Bu fırınlarımızda şimdi sıcaklık olacak şimdi bu fırınlarda pipe'lardan geçen. Bunların sıcaklıklarını belirlemek için belli renkler kullanalım. Hani bu renkler sayesinde de ana sayfamızda hangi renk varsa demek ki hani bir tahmin yürütmek için bu değerler arasında diye bir değer okuma yöntemi yapalım. Bunun için ne yapacağız peki? Rectangle üzerine bastık. Şimdi rectangle üzerine bastıktan sonra buradan fill tıklıyoruz. Fill'den sonra burada bir array sekmesi var. Buna basıyoruz. Şimdi array tarafı geldi. Şimdi bu altta array colors'ları var gördüğünüz gibi. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunların işe yaradığı şey, şu an gördüğünüz gibi olduğunuz gibi burada sayıyla artan sayılarla beraber bir sürü farklı şekilde renk var. Şimdi ben burada şunu yapacağım. Buraya geleceğim. Benim buradaki pipe 1'de. Bu pipe 1'i seçmek için de buraya geleceğim. Insert tag diyeceğim ve buradan en alttan pipe 1'i seçeceğim. Ardından böyle 25 diyeceğim. Ve olay şu olacak aslında. Benim burada 25 derecede bir rengim değişecek. 25 derecede bir kırmızı ilk 25, sonraki 25'te lacivert, sonraki yeşil, sonra turkuaz diye böyle renkler gelecek. Ve bu renkler bana hangi sıcaklıklar arasında olduğunu belirtmiş olacak. Bu sayede de bir kolaylık sağlamış olacak. Tamam diyorum. Aynı işlemi gelip buradaki rectangle'ı yapıyorum. Fill diyorum tekrardan. Array diyorum. Buradan borumuzu seçiyoruz tekrardan. Pipe 2'yi seçtik. Bölü 25 dedik. Tamam dedik. Sonra rectangle 3'e geldik. Burada da fill dedik yine tekrardan. Array dedik. Insert tag yaparak burada da pipe 3 dedik. Burada da pipe 4'ümüzü seçeceğiz şimdi.
Bunu da yaptık. Buraya böyle 25 koymayı unutmuştuk. Bunu da koyalım hemen tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi tüm pipe'ları belirledik. Ne olacak? Bizim sistemi çalıştıktan sonra bizim renk değişkenlerimize göre buradaki rectangle'larımızın içindeki renkler değişecek ve bize o renkler hangi sıcaklık dereceleri arasında olduğunun göstergesini verecek. Buradaki amacımız da buydu. Şimdi tekrardan bitirmiş olduğumuz süper resmine geliyorum ve burada görmüş olmuş olduğumuz gibi iki tane gösterge var. Şimdi bu göstergeleri isterseniz koyalım. Bunu koymak için buradan rectangle'ı seçiyorum. İçine bir rectangle koyuyorum. Rectangle'ı koydum. Sonrasında yeniden biz burada hemen bir dışındaki çizgiyi yok edelim. Ardından içini lacivert yapalım buradan. Yaptım. Uygula dedim. Şu an içi lacivert oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Sonrasında aynı buradaki rengi bir de buradaki aşağıdaki feed pump'a koymamız lazım. Hemen buraya geliyorum, tekrar rectangle'a basıyorum. Buraya küçük bir rectangle koyduk. Bunun hemen dışındaki rengi iptal ediyoruz. Fill diyoruz ve buradan lacivert seçiyoruz. Bunu yaptık. Şimdi bizim buradaki göstergemizi ayarlamak için bir de butonumuz var. Şimdi butonu koymamız lazım. Butonu peki nasıl koyacağız? Sağ tarafta gördüğünüz gibi burada bir Paste Genie tuşu var. Buna basıyoruz. Ve buradan direkt kütüphane açılıyor tekrardan. Burada bir sürü gördüğünüz gibi agitator'lar var, headcool'lar var, motorslar var, powers'lar var. Bu resmi seçebiliriz. Biz kontrol yerine gelip buradan Wrap Up Down buton 2'yi tıklıyoruz. Ve burada hemen bir tag açılıyor. Bu tag'ı belirlememiz lazım. Şimdi bu tag neye göre belirlenecek? Bizim bu tagımız silo tankı olduğu için Leak Silo PV seçiyorum. Burada bir privilege sekmesi var. Peki bu ne işe yarıyor? Bu SCADA sisteminde izin verme yöntemi. Hani usta mı kullansın bu tuşu, mühendis mi kullansın, sadece usta mı kullansın, buradan bunu belirleyebiliyoruz. Ok diyoruz. Ve ardından butonumuz buraya oluştu. Şimdi bunu böyle biraz büyüteyim. Ve tabii ardından da bizim buradaki rectangle'ımızda rectangle'ımız neye göre değişecek? Bunu bizim belirtmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yapmamız için de bu fill kısmına geliyoruz ve burada bir level sekmesi var yanda. Level'e tıklıyoruz. Ve geldik. Bu alt level kısmı var. Hani %0'a %100 arasında olduğu belirtiyor bize burada. Bu değerleri ayarlayabiliyoruz. Bu fill direction kısmında da yukarıdan aşağı mı, aşağıdan yukarı mı, sağdan sola mı, nasıl ayarlayacağımızı söylüyor. Bunu belirleyebiliyoruz. Ve level expression kısmı var. Buradan da hani bizim levelimiz neye göre artıp çoğalacak bunu belirlememiz lazım. Bunun için insert tag diyoruz tekrardan ve leak silo PV seçiyoruz. Çünkü leak silo hani silonun içindeki tanktaki litreye göre olması lazım olduğu için bizim tankımız siloydu. O zaman leak silo seçtik ve OK dedik. Ardından tamam diyoruz. Şimdi bir save edelim ve sistemimizin çalışıp çalışmadığını bu şekilde öğrenelim. Save dedik.
Ardından compile diyoruz. File basıp tekrardan run diyoruz. Şu an sistemimiz çalıştı. Bakalım bizim buradaki butonumuz çalışacak mı? Şimdi basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir bir artıyor şu an. Yani yukarıdaki iki üçgenlik butona basarsam onar onar artmış olacak. Şu an görmüş olduğunuz gibi butonumuz çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Mesela sıfırlayalım. Şu an sıfırladık. Şöyle sıfırlayalım. Ve sıfırladım, size kayboldu şu an. Doldurmaya başladım tekrardan. Dolduruyoruz şu an. En full kısma getirelim. İşte şu an fullendi. Bu sistemimiz de çalışıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Şimdi bir de birazcık pratiklik olsun diye bu pipe'larımızı koymaya devam edelim. Örnek olarak buradaki pipe'larımızı koyalım hemen. Mesela pipe'ımızı buradan devam ettirelim. Bu pipe'ımız buradan gelip böyle gidiyormuş. Bunu buraya tıkladık. Hemen buradan rengini seçtik tekrardan. Bunu buradan seçtik. <clears throat> Şimdi gelelim. Tekrar resmimize bakalım. Dönelim. Mesela buradan bir tane pipe'ımız buraya geliyor ve buradan buraya çıkarak tekrardan aşağıda bir şey gidiyor. Hemen bunu yapalım.
Pipe'larımızı da burada belirttik. Burada bir pratiklik yaptık. Şimdi buradaki mesela textlerimizi yazalım. Asfalt karıştırıcı off'u ve silo karıştırıcıyı yazalım burada. Bu için ne yapıyoruz? Burada text kısmımıza buna geliyoruz. Buraya gelip şuraya açıyoruz. Ama bu böyle tıklanmaz. İlk baş içine bir şey yazmamız lazım. O zaman ilk baş içini yazıyoruz. Silo karıştırıcı. Şimdi geldik buraya. Buradan değerini atabiliriz. Buradan mesela regular yapalım tekrardan. 12 olsun. Uygula diyelim. Biraz daha şey oldu. Biraz daha kalınlaştıralım bunu. Uygula diyelim. Şu an mesela yazımız belirgin ve okunur oldu. Şimdi biz burada bir tane zaman şunu yapalım. Yazımız mesela çalıştığı zaman silomuz yeşil olsun, çalıştığı zaman kırmızı olsun. Bunu peki nasıl yapacağız? Buradan yan sekmeden display value kısmına geliyoruz. Burada off text kısmı var. Bu off text kısmına gelip off text'te size off yazsın. Burada da on yazsın. Off ve on o zaman renkler değişsin. Peki bunu nasıl yapacağız? Buradan fill kısmına geliyoruz tekrardan. Off color'ımız bizim kırmızı olsun. On color'ımız da yeşil olsun. Yeşil kalsın. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi rengimiz geldi. On olduğu zaman da yeşil olacak. Peki biz bunun içine on color when olan ne zaman on olacak? Bu onu ayarlamadık. Bunu yapmam için de on color when yerine gelip burada insert tag deyip burada bizim silonun agitator kısmını seçmem lazım ve on dedim ve tamam dedim. Ne olacak yani artık? Silo çalıştığı zaman burası on olacak ve yeşil yanacak. Bir de aynısını bunun bir de burada görmüş olduğunuz gibi alfas tarafını yapalım. Yine text diyorum. Hatta şöyle yapayım. Bunu direkt copy paste yapayım. Üzerine getireyim bunun. Tıklayayım çift. Burayı silerek yerine alfas tag diyelim. Ardından appearance kısmından şunları değiştirelim. Buraya ne yazacaktık? Alfas karıştırıcı yazacaktık. Böyle yaptığımıza göre buradan bir de on text menü seçelim. Insert tag dedik. Buradan alfas seçtik. Ve tamam dedik. Artık bunlar da tamamlandı. Şimdi mesela bir de bunlar çalışıyor mu diye deneyelim. Tekrardan file kısmına gelelim. Save diyelim. Save yaptık. Şimdi tekrardan buradan compile'a gelelim. Bir sorun var mı diye bakalım. Şu an bir sorun gözükmüyor. Ve run yapalım.
Sistem gördüğünüz gibi run oldu. Buradan pasta basıyorum. Buradan mesela 10 tıklayalım. 10 olduğu zaman gördüğünüz gibi bizim burada yazımız da yeşile döndü. Off diyelim. Tekrardan kırmızı oldu. Bir de alfası deneyelim. 10 dediğimiz zaman yeşil oldu. Off dediğimiz zaman kırmızı oldu tekrardan. Şu an sistemimizde gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Her şey çalışıyor. Bugün ne yaptık? Pipe'larımızı, borularımızı koymayı öğrendik. Ardından toggle buton yaptık. Normal buton yaptık. Tanklarımız içindeki göstergeleri ayarladık. Onlara buton atadık. Bugünlük bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.